Sivas, Orta Anadolu'nun hakkıyla keşfedilmemiş saklı bahçesi. Selçuklu medeniyetinin en köklü örneklerinin hala dimdik kalabildiği, buna karşın genç cumhuriyetin filizlendiği kutlu topraklar. Kızılırmak, Kelkit ve Fırat havzalarının içinde bulunan Sivas, kuzeyi güneye, doğuyu batıya bağlayan ana yolların kesişim noktasındadır. Şehrin bulunduğu alan yazılı kaynaklara göre milattan önce iki binli yılların başında Hititler döneminde önemli yerleşim yeri olmuştur. Daha sonra çeşitli medeniyetlere kucak açan bu topraklar Frig, Lidya, Roma, Bizans, Danişmentli, Selçuklu, İlhanlı, Eretna ve Osmanlı hakimiyetinde kalmıştır. Sivas, yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin ikinci büyük ilidir. Toplam nüfusu altı yüz kırk iki bin iki yüz yirmi dört, merkez nüfusu üç yüz on sekiz bin dört yüz seksen sekizdir. Tarım, sanayi, eğitim, kültür, sanat, turizm ve sporda yıldızı gittikçe parlayan Sivas, günümüzde Anadolu'nun yeni cazibe merkezidir. Sivas, tarihi mirası ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerine seyir keyfi verdiği kadar şifa da dağıtmaktadır. Sivas kaplıcaları, romatizmadan çeşitli deri hastalıklarına, mide ve bağırsak şikayetlerinden sinirsel rahatsızlıkların tedavisine kadar birçok hastalıktan kurtulma imkanı sunuyor. Kent merkezine otuz bir kilometre uzaklıkta bulunan Sıcak Çermik, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Termal Turizm Merkezi ilan edilmiş olup yatırımcılarını beklemektedir. Yine il merkezine yirmi kilometre uzaklıkta olan Soğuk Çermik'te şifa dağıtmak üzere misafirlerini bekliyor.
Doktor Balıklar Nezaretinde Kangal Balıklı Kaplıca'da tüm cilt problemlerinizden kurtulup dönmeniz mümkün. Kangal Balıklı Kaplıca sedef hastalığının yeryüzünde doğal olarak tedavi edildiği tek şifa merkezidir. Sivas'ın Kangal ilçesinde bulunan Kabakderesi Vadisi'ndeki kaplıca suyunda boyu ancak on santimetreyi bulan minik balıklar yaşar. Boylarından büyük maharetleriyle bu balıklar sivilce, egzema, sedef, yara gibi deri hastalıklarının şifacısıdır. Ancak bütün sır balıkların da ötesinde kaplıcanın şifalı suyunda gizlidir. Kangal'da bulunan bir diğer kaplıca ise Kalkın Balıklı Çermiği'dir. iki bin on yılında turizm merkezi ilan edilen bu kaplıca, geleceğin önemli yatırım alanlarından biri olmaya aday olup girişimcilerini beklemektedir. Hititlerin başkenti Hattuşaş ile Sarissa arasında yer almış olan Sivas'ın o dönemde bölgenin önemli kentlerinden biri olduğu biliniyor. Boğazköy, Alacahöyük, Sarissa gibi Hititlerin önemli kentlerinden biri olduğu anlaşılan Kayalıpınar ören yerinin de coğrafi konumu nedeniyle o dönemde ticaret kolonilerinin uğradığı, konakladığı bir şehir olduğu bazı buluntularından günümüze aktarılıyor. Şehre daha ayak basar basmaz, tarih ihtiyar bir bilge gibi tutar ellerinizden ve ardına katıp size kendinden hikayelerle rehberlik eder. Bir kültür ve tarih merkezi olan kentte yol aldığınızı fark edersiniz. Burada Selçuklu izleri öylesine derindir ki, kapılarını huzura açan Sivas Ulu Camii'ni ziyaret ettikten sonra Buruciye Medresesi'nde talim eden talebelerin sesini duyar, çifte minareli medresenin heybetine hayran kalırsınız. Sivas'ın adını mavi çinilerinden almış Gök Medrese'nin cazibesine kapılır, seyredenleri büyüleyen Güdük Minare'ye hayret edersiniz. Çifte minareli medresenin tam karşısında yer alan ve devrinin en büyük hastanelerinden biri olan Şifaiye Medresesi'nde kendinizi dönemin gizemli tıp okulları ve hastanelerinde hayal edebilirsiniz. Mimarisindeki farklılıkla adından söz ettiren Eğri Köprü ise gerçek bir maharet eseri olarak tarihteki yerini çoktan almış durumda.
Tarihin Selçuklu koridorunda yürürken, UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan tarihin tanığı, Türk İslam medeniyetinin şaheseri Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'nı gördükten sonra, temelinden burcuna kadar gerçek bir Mengücekli eseri olan Divriği Kalesi'ni de listenize eklemenizi tavsiye ederiz. Sivas'ta tarihi camilerde mola verdiğinizde, bir anlığına da olsa kendinizi geçmişin görkemli kollarında bulur. Adeta altı yüz yıllık koca bir çınarın altında dinlendiğinizi hissedersiniz. Sivas Kent Meydanı Anadolu'da bir benzeri olmayan ve görülmesi gereken yerlerden biridir. Burada öncelikle hükümet konağı sizi bütün heybetiyle karşılar. Tarihi jandarma binası ve Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı kongre binası tarihte yolculuğunuza eşlik eder. Bu meydanda zarif mimarisiyle dikkat çeken Kale Camii'nin de hakkını teslim etmek gerekir. Sivas'ta Osmanlı dönemi camilerinin en güzel örneklerinden olan Meydan Camii ve Ali Baba camilerinde ziyaret etmeden Sivas'ı gördüm demeyin. Osmanlı Saray Mektebi Enderun'dan yetişen Behram Paşa'nın hatırası adını verdiği handa yaşatılmaktadır. Taşhan ve Subaşı Hanı ise tarihten günümüze ulaşan Osmanlı eserleri arasındadır. Şehrin ayakta kalmış en eski konağı olan Abdi Ağa Konağı, eski Türk evinin bütün sıcaklığını yansıtan konak, Sivas'ta giderek yok olmaya yüz tutmuş nadide Sivas evlerinden güzel bir örnektir. Sivaslı Abdülvahhab Efendi Ali Ağa'nın bin sekiz yüz yirmi yedi tarihinde yaptırdığı konak torunları tarafından Sivas Konağı ve Kültür Evi olarak kullanılmak üzere bağışlanmıştır. İki kattan oluşan konak on iki odalıdır. Üst katında mutfak, büyük salon, iki misafir odası, iki büyük hol, iki oturma odası ve bir yatak odası bulunmaktadır. Alt katta ise geniş ve ferah yazlık mekanlar bulunmaktadır. Adına tarih denilen bilgenin rehberliğinde Sivas serüvenine devam ederken bir de bakmışsınız Cumhuriyet dönemine gelivermişsiniz. Gazi Mustafa Kemal Anadolu'da milli mücadeleyi başlatmak üzere iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Sivas'a gelmiştir. Sivas Lisesi binası kongreye ayrılmış, Atatürk Sivas'tan ayrılıncaya kadar bu binada yüz sekiz gün kalmıştır. Günümüzde Atatürk Kongre ve Etnografya Müzesi olarak kullanılan bu tarihi binada Gazi'nin çalışma odası, yatak odası, telgraf odası ve Sivas Kongresi'nin yapıldığı tarihi salon en çok ilgi çeken birimlerdir.
Buradan ayrıldıktan sonra seyahatinize Arkeoloji Müzesi'nde devam etmenizi öneririz. iki bin dokuz yılında faaliyete geçen Sivas Arkeoloji Müzesi, Orta Anadolu'nun en büyük ve en modern müzelerinden biridir. Sivas denince akla gelen ilk sembollerden Aşık Veysel'i anmamak olmaz. Toplumun ortak hafızası olan Anadolu türkülerinde Veysel etkisi reddedilemez. Sivas, halk ozanı Aşık Veysel Şatıroğlu'na vefasını adını açtığı bu müzede yaşatıyor. Sivas'ı ziyaretiniz dört Eylül tarihine denk gelirse kendinizi şanslı sayabilirsiniz. Çünkü Sivas Kongresi'nin yapıldığı tarih olan bugün de şehre tam bir festival havası hakimdir. Kendinizi bu şölene teslim edip zengin Sivas halaylarının ağırlama, yanlama ve hoplatma figürleriyle Anadolu kültürünü iliklerinizde hissedebilirsiniz. Sivas'ın en az kaplıcaları kadar hamamları da ünlüdür. Bu hamamlarda İslam dünyasının temizliğe nedenli önem verdiğinin kadim ve köklü örnekleriyle karşılaşırsınız. Behrampaşa tarafından bin beş yüz yetmiş altı tarihinde yaptırılan Kurşunlu Hamam dönemin canlı tanığı olarak hala dimdik ayakta sizi karşılar. Mehmet Ali Hamamı'nın soğukluk ve sıcaklık bölümlerinde klasik Osmanlı hamamı ile karşılaşırsınız. Göbek taşına uzanıp ter attığınız gibi hamamın bitişindeki modern havuzda serinlemeniz de mümkündür. Sivas'ta tarih serüveninin sonuna doğru acıktığınızı hissedeceksiniz. Bu esnada şehrin zengin mutfağının çağrısına karşı koymamanızı tavsiye ederiz. Yemeğe sıcacık bir peskutan çorbası ile başlayıp arkasından tadını asla unutamayacağınız Sivas köftesi veya sebzeli Sivas kebabı ile devam etmelisiniz. Eğer mevsim baharsa madımak aşını muhakkak tatmalı ve yemeği Sivas'ın meşhur tatlısı hurma ile tamamlamalısınız. Sivas'a yolunuz günün erken saatlerinde düşmüşse şehrin taş fırınlarında pişirilen taze pide, fırında kelle, fırın katmeri, fırın çöreği ve kazan simidiyle kahvaltı yapmanızı öneririz. Sivas'ta hala yaşamakta olan kimi gelenekler şehrin adından gururla bahsettirmektedir. Bunlardan biri cirit sporudur. Anadolu'nun birçok bölgesinde rastlanılan atasporu cirit, Sivas'ta da bir başka anlam ifade ediyor.
On bir ayım geçti boranla kışla,
Sivas'ta yaşayan bir başka gelenek ise aşıklık geleneğidir.
bir ay güneş doğdu.
Aşıklar kahvesi sözün susup sazın konuştuğu, gönüllerin coştuğu nadide bir mekandır. Buraya uğradığınızda Sivas'ın zengin türkü kültürüyle buluşacaksınız. Şehir el sanatlarının çeşitliliğiyle de göz dolduruyor. Zerafet ve maharet örneği Sivas gümüşü, dünyaca ünlü Sivas halısı, Sivas bıçağı, Sivas kemik tarağı ve çubuktan üretilen Sivas ağızlığı, Sivas kalemi şehrin öne çıkan el sanatı ürünleridir. Şehir merkezine altmış kilometre uzaklıkta bulunan Yıldız Dağı, kış sporları merkezi ilan edilmiştir ve yılın beş ayı üzerinde kar barındırmasına rağmen çığ tehlikesi oluşturmayan Yıldız Dağı, Sivas turizmini şahlandıracak büyük bir potansiyel olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Paşa Fabrikası mesire yerini gezip keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Burası son yıllarda yapılan düzenlemelerle ziyaretçilerin beğenisini kazanan önemli bir cazibe merkezi haline getirilmiştir. Doğa ile iç içe olup kafa dinlemek ve mavinin bütün tonlarını görmek isterseniz, Gürün Gökpınar Gölü'nü görmeden dönmeyin. Sivas'ın dünyaca tanınan bir başka doğal markası ise Kangal köpeğidir. Ünlü seyyah Evliya Çelebi seyahatnamesinde kangallardan söz ederken onların aslanlar kadar iri ve güçlü olduğunu yazar. Zara'da bulunan Tödürge Gölü ise iskelesinde bir bardak çay içmek için eşsiz bir manzara sunar misafirlerine. Sivas, gönül dostlarının taht kurduğu ışıklı bir şehirdir. Yukarı Tekke mezarlığına yolunuz düşerse sizi Abdülvahhab-ı Gazi Hazretleri karşılar. Sivas'ın güneşi diye bilinen ve Türk tarihindeki meşhur üç şemsten biri olan Şems-i Sivasi Hazretleri'nin Sivas'ta olması bu topraklar için gurur kaynağıdır. Şems-i Sivasi, engin hoşgörüsüyle Mevlana ve Yunus gibi bu topraklara sevgi ve kardeşlik tohumları ekmiştir. Kavunu ve leziz sebzeleriyle meşhur Akıncılar, Sarissa ören yeri ve dokumalarıyla ünlü Altın Yayla, dünya mirası içinde yer alan Ulu Cami ve Darüşşifası'yla tanınan kültür ve maden beldesi Divriği, heyecan verici doğası ve yaylalarıyla dikkat çeken Doğanşar, meşhur Gilaburu bitkisinin vatanı olan ve Sızır Şelalesi ile de tanınan Gemerek, gölü, balığı ve yaylalarıyla tanınan Gölova, Gökpınarı, Şuğul Vadisi, elması, dutu ve ceviziyle meşhur Gürün, nakışlı çorapları ve idili ufaklı onlarca gölüyle tanınan Hafik, bünyesinden üç nehir doğuran Kızıldağ ve balıyla meşhur İmranlı, Kangal köpeği, koyunu ve balıklı kaplıcası ile dünyaca tanınan Kangal, ormanları ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken Zümrüt Yeşili Koyulhisar, Kılıçkaya Barajı, Köse Dağı, yaylaları ve fasulyesiyle meşhur Su Şehri, Aşık Veysel'i ve kilimleriyle ünlü Şarkışla, dokumaları, türküleri, organik ürünleri ve Tecer Dağı ile tanınan Ulaş, Sıcak Çermiği, Pir Sultan Abdalı ve türküleriyle ünlü Yıldızeli, balı ve bir doğa cenneti olan Tödürge Gölü ile tanınan Zara, Sivas'ın birbirinden güzel ilçeleridir.